on birinci soru geliyor. Bu dördünden türünün en iyisini seçip yarıştıracak olsanız yüz kilometreye koşup en hızlı bitirecek olan hangisi olur? A. Çita. B. Deve kuşu. C. At.
Oo.
D. İnsan.
Çita diyecek gibi hissediyorum kendimi. Atla çita arasında kalınca.
Bak bu dördünden türünün en iyisini seçip yarıştıracak olsanız yüz kilometreyi yüz kilometreyi bak yüz kilometre ya gördün mü?
Şöyle kilometre. Aa! Tamam.
Koşup en hızlı bitirecek olan hangisi olur?
İnsanı eliyorum abi.
Niye?
yüz kilometre koşacak insan
Tanımıyorum diyorsun.
anlamıyorum diye düşünüyorum.
At koşar mı?
Efendim?
yüz kilometre at koşar mı?
Sanki at, sadece at koşar gibi bir hisse de kapıldım hatta. Çita sprinter e, hayvan olarak nitelendirdiğimiz kısa mesafe avını yakalar, yatar, akşama kadar yatar.
Kısa mesafe koşar diyorsun.
Onun özelliği o. At dediğin hayvan gider yani. Deve kuşu da
yüz kilometre. Doğu.
ya yüz, yüz kilometreyi vurguladığın için Allah senden razı olsun. Öncelikle bunun altını çiziyorum. Ve C at demiyorum. O zaman B deve kuşu diyor muyum? Koşmanın da bir amacı olması gerekmiyor mu? Öylesine koşuyor mu hayvanlar doğada? Az da şuraya doğru yüz kilometre koşayım demez bir hayvan ya.
Bilmiyorum, bu gerçekten böyle bir soru geldi.
Ha? Bilmiyorum. Ama ee, bakışlarından da hiçbir anlam çıkmıyor.
Niye deve kuşu peki?
Dayanıklıdır ya. Desek ne olur ya acaba? Oktay abi. Çok da şık da giymişsin.
Yok, seninle bir çözüm yolu bulmaya çalışıyorum.
Vallahi pırıl pırılsın.
Sorunun cevabını ben de bilmiyorum.
Pırıl pırılsın abi gerçekten. Ya şu güzel geceyi, şu güzel geceyi üç yüzde üç yüzde kapatmanın alemi yok.
Konuşacağız. Konuşacağız hep beraber. Bakacağız, bakacağız, bakacağız.
O kadar mavi gözlerinle abim olarak, büyüğüm olarak bir e, ağırlığını koyman gereken bir ana geldik şu anda.
Bulamayacağız. Ondan sonra elli bin lirayla buradan gideceksin. Bütün suçu bana atacaksın.
Bak Kaynarca jokerini kullanıyorum.
Şimdi
Abim olarak, büyüğüm olarak duruşunla, ağırlığınla, sembol ettiği, sembol olduğun e, yer, mertebeden bakarak.
Doğu gerçekten sana bir şey diyeyim. Doğu bak beni kandırmaya çalışma. Gerçekten cevabı bilmiyorum.
Deve kuşu diyorum o zaman.
Gerçekten bilmiyorum. Yani şimdi seninle birlikte seninle birlikte fikir yürütmeye çalışıyorum.
Donanıma sahip belli ki.
Abi gel biz insan diyelim.
Diyelim mi be?
Ha. Bana böyle gel ya.
Diyelim mi? Bak diyelim mi dedim. De demedim. Diyelim mi dedim.
Diyelim abi.
İçinden geçti.
Maratonda kırk kilometre koşuyor diyorsun. İki buçuk maraton üst üste yaparsa yüzü tamamlar. Maraton yaptı. Az dinlensin bir daha koşsun ya. Taytıyla.
Yavaş yavaş koşsun diyorsun.
Bu kadar ya. At, yani emin misin çatlıyor mu?
<laughs>
Ya koşar yani. Full bütün enerjisiyle koşturmayalım ya.
Tamam koştu. Koştu ama yüz kilometre hiç yani.
Yapamaz diyor ha. İnsan diyecek gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Allah Allah ya.
Aklıma ne geliyor biliyor musun?
Ne?
Eskiden bayağı uzak ülkelere seferler yapılıyormuş. Binlerce kilometre. Bütün ordu hazırlanıyor. Tam teçhizat.
Gidiyor.
Yola çıkıyorlar. Binlerce kilometre gidiyorlar neredeyse. Orada duruyorlar, bir de savaşıyorlar. Orayı da ele geçiriyorlar. Bir de oradan geri geliyorlar. Bunu yaptırabilecek bir tek şey var. İnanç ve azim.
Tamam. En, en çok atta olabilir ama ona refleks olarak.
Onlar bunu refleks olarak yapar diyorsun.
İnanç ve azim dediysek bu kadar yolu gitmek için ihtiyacımız olan yakıt ve bu soruya insan cevabını vereceğim müsaadenle D diyeceğim. Hazır mıyız?
Diyecek misin? Bak sorumlusu ben değilim ha. Ben sadece içimden geçenleri söylüyorum.
İnanç ve azim dedin abi.
O kadarını dedim.
Geri dönüşün yok ya insan D ya.
Son kararım.
Buraları keseriz. Değil. D. Son K. Ra. Rım.
Dedin. Demiş oldum. Bak günah benden gitti.
Ya abi.
Umarım elli bin lirayla gitmeyiz.
İnanç ve azim ya. Gladyatör ya. Pardon bak çocuklar. Beni kendi şaşırt. Ben at dedim başta. Biliyorsun. Bir daha ayağa kalkalım. Burayı keselim. Kardeş. Aa!